Herkese selamlar. Yaratıcılığın hukukla buluştuğu o ilginç alana, yani marka dünyasına hoş geldiniz. Aklınızdaki bir fikrin nasıl küresel bir simgeye dönüştüğünü ama aynı zamanda binlerce fikrin neden daha en başta reddedildiğini hiç merak ettiniz mi? Gelin bu şaşırtıcı kurallarla dolu dünyaya birlikte bir dalalım. Hadi hemen bombayı ortaya bırakalım. Bir el hareketini, diyelim ki meşhur bir şefin o ikonik tuz serpme hareketini marka olarak tescil ettirip koruma altına alabilir misiniz? Cevap sizi gerçekten şaşırtabilir. Ve bu soru markanın aslında sandığımızdan ne kadar daha geniş bir şey olduğunu anlamak için müthiş bir kapı aralıyor. Şimdi marka deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Muhtemelen bir logo, belki bir isim, değil mi? İşte şimdi bu temel algıyı tamamen yıkıyoruz. Çünkü bir marka düşündüğünüzden çok ama çok daha fazlası olabilir. En temelden başlayalım. Marka nedir? Aslında tanımı çok basit. Bir ayırt edici işarettir. Tek bir görevi var, pazarda onlarca hatta yüzlerce benzer ürün arasında tüketicinin sizi anında tanımasını sağlamak. Kısacası ürününüzün veya hizmetinizin kimlik kartı gibi bir şey. Peki bu bahsettiğimiz kimlik kartı sadece kelime ve logolardan mı ibaret? Kesinlikle hayır. Düşünsenize, belirli bir renk tonu, duyduğunuz anda aklınıza gelen bir jingle, hatta bir ürün etiketinin ambalaj üzerindeki özel konumu bile marka olabilir. Hadi gelin bu pek de alışık olmadığımız marka türlerine bir bakalım. Evet, evet, yanlış duymadınız. Markalar artık sadece gözümüze değil, kulağımıza ve hatta genel algımıza hitap ediyor. Şimdi kelimelerin ve resimlerin ötesine geçip bu büyüleyici dünyaya giriş yapıyoruz. Şöyle bir düşünün, aklınıza belli bir markayı getirince hemen o markanın rengi de canlanıyor mu? İşte bu renk markasının gücü. Ama burada kritik bir detay var. Öyle herhangi bir mavi tonunu değil, Pantone yedi bin yedi yüz beş C gibi dünyanın her yerde aynı olan, spesifik bir kodla tanımlanmış o tek bir tonu koruma altına alabilirsiniz. Yani belirsizliğe hiç yer yok. Bir bilgisayarın o meşhur açılış sesi ya da bir telekom şirketinin melodisi, işte bunlar en bilinen ses markaları. Başvuru yaparken notaları kağıda yazmak yetmiyor. Sesin kendisini bir dosya olarak sunmanız lazım. Ama dikkat, her ses de kabul edilmiyor. Mesela çok uzunsa ya da ürünle ilgili fazla bariz, tanımlayıcı bir sesse, diyelim ki bebek ürünleri için bir bebek ağlaması sesi gibi, genellikle reddediliyor. Ve işte en başta sorduğumuz o soruya geri döndük. Evet, bir hareket marka olabilir. Bunun da en ünlü örneği hepimizin bildiği Salt Bae, yani tuz serpme hareketi. Bu hareket ayırt edici olduğu kabul edilerek başarıyla tescil edildi. Bu durum markanın ne kadar yaşayan, ne kadar dinamik bir kavram olduğunu bize harika bir şekilde gösteriyor.
Peki madem renkler, sesler, hareketler marka olabiliyor, o zaman neden binlerce başvuru her yıl reddediliyor? İşte şimdi işin en kritik kısmına, yani ayırt edicilik testine, diğer adıyla o meşhur benzersizlik sınavına geliyoruz. Bu soru, tescil edilebilir bir slogan yaratmanın tam da kalbindeki zorluğu özetliyor aslında. Bir yanda zekice, akılda kalıcı bir ifade var, diğer yandaysa herkesin kullanabileceği genel geçer bir tanıtım cümlesi. Peki aradaki o ince çizgiyi ne belirliyor? Şimdi bu iki slogana bakalım. İlerleme için tasarlandı. E yani bu genel bir övgü. Herhangi bir teknoloji şirketi, bir araba markası bunu kullanabilir. Zihinsel bir çaba gerektirmiyor. Ama ıslak toz uçamaz. Bu ifade sizi bir an durup düşündürüyor. Nasıl yani? Toz ıslanınca zaten uçamaz ki. Hatta artık toz bile sayılmaz. İşte hukukçuların aradığı o zihinsel sıçrama tam olarak bu. Bu yaratıcı çelişki, bu beklenmedik ifade sloganı benzersiz ve tescil edilebilir kılıyor. Başvurularda en sık yapılan hatalar genellikle bunlar oluyor. Sadece ürününüzü övmek, ne işe yaradığını dümdüz anlatmak ya da herkesin zaten kullandığı günlük ifadeleri, deyimleri seçmek. Unutmayın, bu tür ifadeler ayırt edici sayılmıyor, bu yüzden de marka olarak korunamıyorlar. Bu konuyu anlamak için en basit ve en güçlü analoji bu olsa gerek. Eğer elma satıyorsanız Apple kelimesini marka yapamazsınız. Çünkü kelime ürünün ta kendisini tanımlıyor. Bu kelimeyi kimsenin tek eline veremezsiniz. Ama bilgisayar sattığınızda Apple kelimesiyle ürün arasında doğrudan tanımlayıcı bir bağ yok. İşte o aradaki anlamsal boşluk, o alakasızlık, markayı güçlü ve ayırt edici kılan şey. Aynı prensip üç boyutlu şekiller için de geçerli. Bakın soldaki çamaşır tableti şekli sektördeki standart formdan pek de farklı değil. Fonksiyonel, herkesin kullandığı yaygın bir tasarım. Ama sağdaki ambalaj öyle mi? Alışılmışın tamamen dışına çıkan, özgün bir tasarıma sahip. İşte tüketici bu şekli gördüğünde onu belirli bir markayla anında eşleştirebilir. Bu da çok ama çok yaygın bir yanılgı. Tanımlayıcı bir kelimenin sonuna bir harf eklemek ya da bir harfi değiştirmek onu sihirli bir şekilde ayırt edici yapmıyor. Eğer tüketici kelimeyi okuduğunda aklına hala o kelimenin orijinal tanımlayıcı anlamı geliyorsa bu küçük yazım hileleri genellikle işe yaramıyor. Markanız ne kadar benzersiz, ne kadar yaratıcı, ne kadar akılda kalıcı olursa olsun, bazı kapıların tamamen kapalı olduğunu bilmeniz gerek. Gelin şimdi bir başvuruyu ne olursa olsun engelleyecek o mutlak red nedenlerine, yani yasak bölgeye bakalım. Bu tablo aslında oyundaki kırmızı çizgileri net bir şekilde ortaya koyuyor. Halkı yanıltamazsınız. Ezine peyniri gibi coğrafi bir mirası tek başınıza sahiplenemezsiniz. Osmanlı arması gibi kamuya mal olmuş sembolleri veya dini değerleri kullanamazsınız ve elbette kamu düzenine aykırı ifadeler kullanamazsınız. Bütün bu kuralların tek bir amacı var, topluma ait olan değerleri tek bir kişinin veya şirketin tekeline almasını önlemek.
Kısacası, temel prensip şu. Marka hukuku her şeyden önce kamu yararını korur. Ezine peyniri gibi bir bölgeye, bir kültüre ait olan değerler hepimizindir. Bu yüzden de tek bir kişinin tekeline bırakılamaz. Özetleyecek olursak markanızı veya fikrinizi değerlendirirken kendinize bu dört basit soruyu sorun. Markanız gelenekselin ötesine geçebiliyor mu? Yeterince özgün ve farklı mı? İnsanları bir anlığına da olsa düşündürüyor mu? Ve en önemlisi o kırmızı çizgileri aşıyor mu? Bu sorular markanızın hukuki gücünü anlamanıza gerçekten yardımcı olacaktır. Ve bugünkü analizi bu kritik soruyla bitirelim. Bu anlattıklarımızdan sonra şimdi kendi markanızı veya aklınızdaki fikirleri tekrar bir düşünün. O, pazarda size özel bir yer açacak, güçlü, korunabilir bir kimlik mi, yoksa aslında herkesin kullanabileceği sıradan bir kelime mi? Vereceğiniz cevap, markanızın gelecekteki tüm değerini belirleyebilir.